Herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomda hep beraber 11M kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Sadece bu hesabımdan. Diğer hesapta da var da sadece bu hesabımdan kutu açılımı yapacağız. 11M. Nasıl 11M? Şöyle bakın arkadaşlar, 11M yani 1 milyon bir tanesi. 11M kutu açılımı. Ben bunu nasıl kastım? Şöyle bunu 3 gün gibi bir sürede kastım arkadaşlar. Videosunu da zaten çekmiştim ben bunun. Arkadaşlar çok video istemişti. Telegram gruplarından olsun, sağdan soldan olsun işte. Arkadaşlar böyle farma bırakıyorum. Tamam mı? Hiç ellemiyorum bir gün boyunca. Bakın itemler düşüyor. Daha demin şu kutular düştü. Bu kutular ne? Bakın. Mesela gördüğünüz gibi. Yani farma bıraktığımda da kısacası darksteel kasmış oldum. Yani bunu rare yaparken şunu, yani bunu 1M darksteel istiyor. Pardon, 1K darksteel istiyor. Bakın mesela. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Hani yani darksteel kazmak ne kadar mantıklı bilmiyorum ama yani bana göre leveliniz yüksek değilse darksteel kazabilirsiniz ama yüksekse bu şekilde farma bırakmanız bence daha mantıklı. Çünkü bildiğiniz üzere botlar fırsat vermiyor. Bakın şimdi fazla söze gerek yok. Hemen kutularımızı açalım. Açıyorum arkadaşlar. Açtım. Hayırlı olsun.